Burayı bitirmem gerekiyor. Bugün büyük gün. Hemen gideyim de şu Pofuduk'u çağırayım. Yardımcıya ihtiyacım var arkadaşlar. Öyle tek başımıza olmaz. Hemen şöyle gidelim. Pofuduk'u çağıralım. Aman diyeyim Sakar duymasın. Ulan Sakar, senden sonunda öcümü alacağım. Şu an yukarıda bilgisayar oynuyorsun ama birazdan sonra neler yapacağım gör bakalım. Şöyle hemen. Kedinin ne işi var burada? Bak eve girmeye çalışıyor. Al işte eve girdi. Neyse geçsin bakalım evde. Ben de o sırada gideyim şu Pofuduk'un yanına hemen hızlıca. Şöyle gidelim. Kapıyı açalım. Pofuduk.
Efendim abi?
Hazırlanamadın mı hala?
Hazırlandım.
Vallahi seni bekliyorum sabahtan beri Pofuduk.
Nasıl olmuşum?
Hadi hadi şu planımızı devreye sokalım artık.
Sen hiç endişe etme abi. Her şey kontrolümüz altında. Merak etme. <laughs>
Göreceğiz göreceğiz. Yalnız var ya, Sakar bunu anlarsa ikimizi de kovalar yemin ediyorum. Sakar'ın anlamaması lazım.
Ya anlamaz anlamaz, sen merak etme. Yan odada bak, duyar şimdi. Sessizce aşağıya gidelim. Orada konuşuruz, hadi yürü.
Doğru söylüyorsun. Dur dur şu kapıyı sessizce kapatalım. Gel bakalım. Tamamdır. Aferin kız sana. Hadi gidelim.
Gidelim. Sessiz yürü.
Gel gel ya, o kulaklık takıyor, duymaz bizi zaten. Arkadaşlar bu arada sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz doktor ailesi. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sakar'a bugün efsane bir tuzak kuracağız. Hemen şöyle gidelim.
Anam.
Pofuduk. Pofuduk.
Tabii. Heh.
Kedi içeri kendisi girdi. Boş ver dursun biraz. Sen eşyaları aldın mı?
Eşyaları yok almadım. Dur dur.
Sen kediyle uğraşıyorsun ama Pofuduk.
Heh, gel. Yok yok tamam. Aa, bak burada eşyalar. Kucağıma aldım, getireyim bak. Eh.
Hadi bakalım getir eşyaları, makineyi tamamlayalım. Ağır mı o kadar?
Allah. Birazcık ay ama bir şey yok, ben taşırım. Ben güçlü bir pofudum.
Gel gel ben sana kapıları açarım. Şunu açayım. Garaj kapısını da örtelim, Sakar'ın haberi olmasın.
Allah.
Tamamdır. Hiçbir şeyden haberi olmaması lazım. Bunu da örtelim.
Zıplayınca daha hızlı gidiyorum. Allah.
E zıpla o zaman Pofuduk. Ben de hızlı yürüyeceğim.
Allah.
Hatta yürüyüp koşacağım. İşte geldik.
Ya bir.
Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz makineyle Sakar'ı bugün tuzağa düşüreceğim ve Sakar'ı robota dönüştüreceğim. Yanlış duymadınız. Arkada bir tane banka var. Para basıyorlar yemin ederim. Bütün Mahmutların parasını Sakar'a aldıracağım. Ve ayrıyetten arkadaşlar bir tane zombi köyü gibi bir yer var. Oraya da gideceğiz bugün. Neyse hadi başlayalım. Ee, onu tam şuraya koyabilirsin.
Bunu nereye koyayım?
Modemin yanına.
Ee, çekil bakayım orada. Heh. Oh be. Her şeyimiz var.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada yönlendiricimiz var. Bunu bir alalım. Sonra enerji. Ee, Pofuduk sen bana eşyaları getir ben sana söyleyince.
Tamam. Hangilerini istiyorsun?
Ee, önce hard diskle enerji e, pillerini getir bakalım.
Hard diskle enerji pilleri. Getirdim.
Ver bakalım bana.
Bu enerji pili, bu hard disk. Buyur abi.
Tamamdır. Arkadaşlar şimdi enerji pillerini buraya atıyorum. Hard diski de buraya atıyorum. Ee, bir de bu makinenin çalışması için güç vermemiz lazım Pofuduk.
O zaman güç panellerini vereceğim.
Aynen, ver bakayım güç panellerini.
Yok. Makinesi.
Ver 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 ver. Makine falan fark etmez.
Şu bir, iki.
Bay Doktor affetmez. Ulan Sakar, öcümü alacağım senden.
Çarpılacak Sakar abi. <laughs>
Şöyle. Tamamdır. Bir de Pofuduk elektrik kabloları olacaktı.
Elektrik kabloları aldım. Kaç tane?
Ver bakalım hepsini.
Böyle bir sürü var ama abi çok sipariş etmişsin hep. Masraf bunlar, israf ya.
Pofuduk sen gidiyorsun çitoz alıyorsun, ben bir şey diyor mu? Allah Allah.
Ama o benim karnımı doyuruyor.
Aynen aynen, çitozla karın doyar zaten.
Doyuyor.
Şöyle şimdi arkadaşlar şu kabloyu benim buradan düzgün geçirmem lazım. Şöyle yapalım. Allah, kablo geçmiyor ya. Ben bu kabloyu nasıl geçireceğim? Neyse önce enerji pillerini bağlayalım. Şöyle tamamdır. Şuradan da şunu geçirelim.
Bala bala bala.
Şöyle hop. Bir de şuraya. Buradan da buraya. Buradan da buraya. Kablo birleşmiyor ya. Neyse ben bunu halledip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda başardım bağlamayı. Hemen şöyle kodlarımızı da yazalım bilgisayardan. Şöyle. Sonra şöyle enter. Ama çalıştı Pofuduk.
Uy, gel.
<laughs> Ne yapacaksın o kuşu elindekini?
Bunu robot yapacağım, kapıyı aç.
Hayır Pofuduk. Arkadaşlar buraya sakar bebek girdiğinde robota dönüşecek. O yüzden buraya bir şey koyamayız. Hayır Pofuduk, al onu ya.
Ya üzüldüm zaten, çok masum, baksana şunun tipine.
<laughs> Neyse bitti mi? Daha bitmedi. Hemen şuradan arkadaşlar kamera monitörlerimizi alalım. Bir de şok tabancasını alalım. Eğer Sakar bize falan saldırırsa şok tabancasıyla onu korkutacağım. Aynı böyle.
<gasps> Ay abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Abi başım dönüyor. Abi başım. Abi.
Tamam tamam, sakin ol Pofuduk.
Abi.
Sakin ol, iyi misin?
Aa, başım çok pis döndü. Sen bana ne yaptın?
Gördünüz mü arkadaşlar? Şok tabancası bu işe yarıyor. Kuşa da yapacağım. Bak bak bak. <laughs>
Yazık kuşa.
Yok yok, öldürmüyor Pofuduk. Birazcık acıtıyor sadece.
Acıtıyor zaten, o küçücük.
Arkadaşlar şimdi size yerleştirmiş olduğum gizli kameraları göstereceğim. Şöyle hemen bakalım. Bir tanesi arkadaşlar bankanın tam da hazinesinde. Şöyle ikinciyi de göstereyim size. Bu da arkadaşlar yandaki dev çukurun içindeki golem. Hadi bakalım, plan o zaman başlasın. Pofuduk.
Efendim abi.
Şimdi Sakar'ın dikkatini çekeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Sakın görünme Sakar'a. Arkasından izleyeceğiz. Sonra ben elimdeki yönlendiriciyle makineyi çalıştıracağım, anladın mı?
Anladım abi, anladım. Güzel olacak.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gidip Sakar'ı biraz rahatsız edelim. Şöyle çıkalım.
Ben de geliyorum, bekle.
Koş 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 koş.
Kafasını kıracağım.
Rahatsız et onu, kaçsın bilgisayardan.
Allah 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 Allah. Güm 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 güm.
Sakar, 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 ne yapıyorsun Sakar? Gel taş.
Bir, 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 bir.
Ne bağırıyorsun ya?
Ne oluyor lan?
Aa, sapan almış eline. Ya dur Sakar ya, bir şey diyeceğim sana.
O ne be? Ne?
Ee, elektrik faturası bu ay çok geldi. Elektriği keseceklermiş, haberin olsun.
Kesemezler çünkü kaçak kullanıyorum.
Kaça... Sen elektriği kaçak mı kullanıyorsun?
Evet, sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> <laughs>
Çekil çekil çekil. Çantanı da aldım.
Tamam tamam durun ya Pofuduk. Sen de Sakar'ın monitörlerini elleme bir daha, koy yerine. Sen de dur Sakar.
Ver lan. Ver lan.
Dur olduğun yerde.
Tamam be.
Al şu notebook'unu da.
Versin.
Tamam geri yerine koyuyor ya. Biraz bilgisayardan uzaklaş artık, gözünü seveyim. Kafa nerede kafan?
Ya of, tamam ben gidiyorum markete.
Kör olacak.
Markete mi? Markette ne işin var senin?
Cips alacağım.
Oha, cips almaya gidiyor. Pofuduk.
Bana da alsana.
Pofuduk.
Bana da al. Efendim.
Arkadaşlar başardık. Dur dur çıksın dışarı. Takip edeceğiz onu. Nerede bu?
Kapının önünde duruyor.
Aha. Evin arkasına gidiyor. Niye?
Bilmiyorum. Bir şey abi gördü.
Bu ne lan?
Aa, gördü galiba. Gel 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 gel.
Abi abi elmas makinesi değil.
Ana. Bu ne lan?
Dur dur dur.
Robot var.
Dur bakayım. Ha gördüm. Pofuduk saklan.
Aa burada kodlar yazıyor. Bunlar ne? Dur yazak bakalım şöyle.
Arkadaşlar plan işe yarıyor. Şu makine elimde kalsın.
Eee.
Makineyi çalıştıracağım. Hadi içine gir Keltoş'a, içine gir.
Hadi sene kurcalama ya.
Hop. Burada var.
Ha girdi içine. Kapıyı da örttü.
Aha düğme var lan burada.
Pofuduk.
Çıkın şuna bir.
Çalıştırıyorum.
Çalıştır.
Çalıştırdım. Ha? Ne oldu? Ses.
Titredi.
Bir dakika. Sesi kesildi. Ne oldu Sakar, iyi misin? Allah'ım inşallah bir şey olmamıştır.
Çakır abi.
Dur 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 bir saniye. Ee, nasıl konuşturacağız bunu şimdi? Anladım. Ee, merhabalar. Anlamadı.
Ben anlarım şimdi, dur abi. Sakar bebek iki adım ileriye gelir misin?
Oha. Gene çalışmadı Pofuduk.
Ya acaba vursak mı televizyon gibi?
Pofuduk buldum. Şok tabancasıyla kendine getireceğim onu.
<laughs> He he vur hadi. Şokla onu.
Arkadaşlar hazır mısınız? Şoklayacağım onu şimdi. Şimdi şöyle. Aha işe yaradı, işe yaradı.
Abi sesi de değişmiş.
Efendim.
Lan sesine ne olmuş bunun? Ee, merhabalar robot Sakar.
Merhaba.
İki adım öne gel.
Bir, iki.
Oha işe yaradı. Yes. Başardım. Başardım, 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 başardım. Tamam.
Abi planın...
Efendim Pofuduk. Planım ne biliyor musun? Şu yanda bir tane çukur vardı ya, geçen görmüştük. Golem vardı içerisinde.
He.
Onu Sakar'a öldürteceğim. <laughs>
<laughs> Abi benim de aklımda bir plan var, söyleyeyim mi?
Dur bir dakika. Önce bir şeyler soracağım ona. Robot Sakar, senin yaşın kaç?
Benim yaşım on iki.
Yaşı on ikiymiş. Oha yaşını biliyor.
Her şeyi biliyor, zekiymiş bu.
Dur şimdi dur, daha ona neler yapacağım. Robot Sakar dört adım ileriye çık.
Bir, iki, üç, dört.
İşte bu çalışıyor. Şimdi Robot Sakar beni takip etmeye başla. Aa geliyor valla. Dur bakayım. Duruyor mu?
<laughs>
Durdu. Bir de ileri gideyim. Aa geliyor vallahi geliyor. <laughs> Çok iyi. Tamamdır Pofuduk. İşlem başarılı. Hadi gidelim.
Hadi gidelim gidelim.
Daha banka soyduracağım sana ben.
Ama abi.
Gel bakayım Robot Sakar, gel buraya.
Abi buralarda falan sinyal kesilirse ben sana laptopumda görürsem söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam Pofuduk. Sinyal kesicinin ne işi var ki burada? Gerçi banka var, olabilir.
Dur şimdi banka neredeydi? Ben ilk önce o tarafa gideyim bakayım sinyal var mı yok mu?
Fakir iptal edildi.
Aha.
Bal Bağlantısı mı koptu bunun?
Ne iptal edildi?
Ne oldu buna ya? Dur bakayım, bir daha şok tabancası vereceğim. Aha geldi kendine.
<laughs> Gel gel buralarda sinyal kesici yok.
Robot Sakar beni takip et.
Takip ediliyor.
Aha geliyor, tamam, çalıştı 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 arkadaşlar, işte bu.
<laughs>
Pofuduk önce bankayı mı soyduralım?
Bankayı soyduruk evet abi köşeye döneriz ya.
Tamam. Şöyle hemen gelsin.
Hadi gidelim.
Gel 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 gel. Heh. Robot Sakar dur. Durdu, tamamdır. Pofuduk. Şimdi Sakar'a söylüyorum o zaman her şeyi.
Söyle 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 söyle. Ben de söyleyeceğim.
Arkadaşlar şu karşıda görmüş olduğunuz banka var ya, bunun içinde deli bir para var. Orayı alamıyoruz. Hatta onları alamıyoruz çünkü bakın şu kapının önünde kimler var. Bakın bakın güvenlikler var orada. Buraya Mahmutlar sürekli geliyor. Burada kesin para vardır. Sakar'a soyduracağım o yüzden. Robot Sakar yeni görevini veriyorum. Hazır mısın? Aha bu gene bozuldu Pofuduk ya. Bu makine sıkıntılı galiba.
Bir tane vur ona ya. Şokmak buna işlemiyor.
Ara sıra şok vermem gerekiyor arkadaşlar. Kendine gelmiyor yoksa. Robot Sakar beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum Bay Doktor Bey.
Tamamdır arkadaşlar, çalışıyor şu an. Robot Sakar karşıda gördüğüm bankanın içerisine giriyorsun. İkinci kapıdan gidip hazineyi alıp bana getiriyorsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşılmadı.
Ya nasıl anlaşılmadı ya?
Anlaşılmadı. Anlaşılmadı.
Tamam. Şimdi tekrardan söyleyeceğiz arkadaşlar. Şu makineyi elime alayım. Heh. Robot Sakar yeni görevin karşıdaki bankaya girip hazinesini alıp bana getirmek.
Anladım.
Aha gidiyor. Vallahi gidiyor. Anladı Pofuduk.
Gidiyor. Gidiyor, ben de kontrol ettim. Oralarda sinyal kesici yokmuş abi, koymamışlar.
İyi güzel, gel gel, biz de bankanın yanında bir ya da yok, o, o geri buraya gelir robot çünkü.
<laughs> Evet. Kamera varsa bakamaz mısın? Eklemiştik sanki.
Var var, hazinenin olduğu yerde var. Aa vallahi bankadan içeriye girdi. Hemen şunu açalım kamerayı. Aha burada. Dur bakalım buraya gelebilecek mi? Kameradan bakıyorum Pofuduk, kimse yok. Yapmadı galiba.
Nasıl kimse yok?
Vallahi kimse yok. Dur bakayım. Kamerayı bir daha açıyorum.
Geçti geçti, ben görüyorum abi, sen göremiyor musun ya?
Kameradan bakıyorum da kimse yok. Güvenlik var. Bir de sandık var sadece.
Bulur abi şimdi, merak etme. Dur ben buradan kodlarına gireyim mi kodlarına? bir, beş, yedi, sekiz, dokuz, on.
Dur bakalım.
Heh.
Arkadaşlar robot Sakar acaba yakalandı mı ya? Bir daha bakacağım. Ee kimse yok içeride.
Yok yok.
Aa gördüm. Girdi girdi girdi.
Yakalanmamıştır.
Hazineye geldi. Alıyor hazineyi. Sandığı açtı.
Harbi mi?
Evet adam dövüyor Sakar'ı. <laughs> Pofuduk şuna bak. <laughs> O adama vurmuyor ama niye vurmuyor acaba?
O kodu girmedim. Gireyim mi o koduna? Dövüş koduna.
Aa, dövüş kodunu mu? Dövüş kodunu gir tabii ki Pofuduk.
Hı.
Dövüş kodsuz olmaz.
Tamamdır, giriyorum. Neydi ya? altı, sekiz, dokuz, beş, yedi, on, on bir, on iki. Girdim.
Tamam bakıyorum kameraya.
Herobrine Sakar aktif edildi.
Aha Herobrine Sakar aktif edildi. Öldürüyor, adamla savaşıyor.
Oy. Abi havada şimşekler çaktırıyor.
Aha. Öldüremiyor, öldüremiyor. Adam bunu dövüyor, Pofuduk. <laughs> Dayak yiyor. <laughs>
Abi çok mu kötüyüz ya? Söyle çıksın.
Vallahi hala dövüşüyor. Aha dövüşmeyi bıraktı şu an. Eve mi gelecek acaba?
Allah niye paraları?
Dur bakayım.
Paraları alıyor mu?
Silah çıkardı. Silahla öldürmeyi deniyor.
Silah mı?
Adamla hala dövüşüyor.
Abo!
Adamla hala dövüşüyor.
Dövüş hadi dövüş.
Aha geliyor geliyor geliyor.
Öldü.
Dövüşmüyor. A- adamı dövemeyeceğini anladı. Geri geliyor. <laughs> Sen onu bunu boş ver.
<laughs> Kaçıyor mu? <laughs>
Kaçmaya hazır ol. Buraya gelecek çünkü.
Tamam gelsin, niye kaçak ki?
Allah işte budur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Sakar'ı robot gibi kullanabiliyoruz. Birazdan arkadaşlar.
İnsanları öldür, insanları öldür, insanları öldür.
Lan.
İnsanları öldür diyor. Hayır hayır, kodu silmemiz lazım abi.
İnsanları öldür, öldür, öldür.
Sil kod.
Kodu sil kodu.
Kodu sil, kodu sil. Çabuk kodu sil. Ya of ya.
Neydi neydi? beş bir beş bir yedi dokuz on on bir.
Kod altı dokuzlu bir şeydi.
Aa, sildim sildim. İnsanları öldürme modu yok.
İnşallah öldürmemiştir.
Sildim.
Dur bakayım.
İnsanları öldürme modu iptal.
Aha.
Oh.
Kılıcı var elinde. Bize doğru geliyor Pofuduk.
Abi ben korkuyorum, bizi de öldürürse.
Yok yok, bizi öldürmez herhalde.
Abi bize bir şey yapma abi.
Ne oluyor la? Bir yerden ses geldi. Aha geliyor. Geliyor geliyor Pofuduk.
Tam sakin ol abi.
Robot Sakar beni takip et.
İnsanlar öldürüldü, insanlar öldürüldü, para alındı.
Paraları ver Robot Sakar. Aha veriyor, ver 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 ver. <laughs> Tamam, sırada yeni görev var.
Sakin sakin.
Yerine dönüyor.
Ee, Robot Sakar dur.
Robot Sakar şarj bitti.
Lan şarjı bitti, nasıl ya? Nasıl şarjı bitti bunun ya? Gel bakayım buraya.
Şarjı bitemez.
Dur dur, şok tabancasını vuracağım.
Abi şokla şokla.
Şoklayacağım.
Ben kontrol ediyorum daha yüzde doksan sekiz.
Aha. Düzeldi düzeldi, tamamdır. Robot Sakar takip et beni.
Robot Sakar takip ediyor.
Gel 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 gel. Allah, tamamdır arkadaşlar. Şimdi o çukuru bulmamız lazım. Yakınlarda bir yerde çukur vardı.
Abi.
Pofuduk, o çukur neredeydi?
Abi.
Buldum.
Abi.
Buldum.
Bir şey diyeceğim.
Efendim Pofuduk?
Hayvanat bahçesinin aslanların arasına atak.
Saçmalama, öldürürler Sakar'ı. Kıyamam Sakar'a ben. Al işte bak, gene bozuldu.
<laughs>
Gel bakayım buraya. Hop. Robot sakat. Robot sakat ne ya? Allah'ım yarabbim. <laughs> İsmini söyleyemedim. Robot Sakar beni takip et.
Takip ediliyor.
Gel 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 gel, takip et beni. Allah. Arkadaşlar şimdi burada bir tane dev var, tamam mı? Ben bu devi öldüremedim arkadaşlar. Pofuduk'la beraber. Sakar'la dövüştüreceğim o yüzden.
Uyarı, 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 uyarı.
Al işte bozuldu gene ya. Gel buraya gel.
Uyarı, uyarı.
Vuramadım vuramadım. Aha vuramıyorum. Dur dur, do- dolması lazım.
Takip ediliyor.
Kendine gel. Sakar.
Geldi geldi geldi. Robot Sakar beni duyabiliyor musun?
Anlaşıldı.
Robot Sakar, buradaki çukura atla ve oradaki insanı, işte insan mı ne o, bir dakika bakayım.
Gel gel.
Golemi öldür.
Anlaşıldı.
Aha vallahi anlaşıldı diyor.
Hadi git.
Anladı anladı Pofuduk anladı. Vallahi aşağı iniyor. O Herobrine kılıcı çıkardı.
Aha. Dın dın dırırın dın dırırın dın dın.
<gasps>
Oy, abi bize de çarpacak.
Pofuduk ne yapıyor bu?
Dın dın dırırın dın dırırın.
Görev tamamlandı.
Arkadaşlar bir anda yok etti. Şuna bakın.
Helal lan Yusufi. Helal oğlum sana. <laughs>
Pofuduk, ben bir şey daha denemek istiyorum.
Başlıyor.
Aha.
Ne geliyor ha denedi. <gasps>
Ne oluyor lan? Bu robot kontrolden çıktı iyice.
Uçtu.
Dur, son bir görevimiz daha var.
Görev
Robot Sakar, son görevine hazır mısın?
Hazırım.
Takip et beni. Takip et, takip et, takip et. Şimdi arkadaşlar son
Hazırım.
Takıldı takıldı.
görevimizse
Vurdurmak lazım.
Hazırım.
al işte ya, gene bozuldu ya arkadaşlar, bu nasıl robot? Hiçbir şey anlamadım. Hop. Aha. Geldi kendine. Robot Sakar, beni duyabiliyor musun?
Ne?
Anlaşıldı.
Takip et. Ediyor vallahi ediyor. Gel Pofuduk. Son görevimiz kaldı arkadaşlar. Bunu da başarırsak var ya, bugün çok eğleneceğiz. Neredeydi o?
Ne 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 yaptıracağım?
Zombi köyü vardı ya, zombi köyünü ele geçireceğim. Onlarda çok silah vardı. Onları istiyorum arkadaşlar.
Evet çok iyi fikir abi. Bakıyorum sinyal ki. Abi bak burada sinyal gidebilir ha.
Bir dakika bir dakika.
Bozulur bak bu.
Robot Sakar dur. Robot Sakar, beni duyabiliyor musun?
Anlaşıldı.
Uçma aktif et.
Uçma aktif ediliyor.
Aha. O uçuyor. Uçuyor. Lan gitti. Lan gitti. Pofuduk şunu, şunu çağır hemen.
Abi ne yaptın?
Makineden çağır. Makineden çağır buraya.
Üf.
Ya gitti çocuk ya.
Sakar bebek, robot, geri, gir.
Of ya. Daha hızlı gelsin diye yaptım. Aha.
Geri gel. beş, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Enter. Heh.
Aha geliyor.
Geliyor geliyor. Abi ben olmasam var ya.
Geliyor.
Dönüş ima edildi.
Sakar bebek beni takip et.
Anlaşılmadı.
Aa, robot Sakar beni takip et.
Anlaşıldı.
Abi abi burada
Sakar bebek deyince takip etmiyor. Robot dememiz lazımmış.
burada burada polis merkezi var, sinyal kesiciler var. Bak takılır bu ha.
Yok yok, bir şey olmaz ona. Gel gel. Aha, zombi köyüne de yaklaştık. Arkadaşlar bu köy yeni kuruldu zombiler tarafından. Bunlarda bir sürü silah var. Sakar. Robot Sakar, beni duyabiliyor musun?
Anlaşıldı.
Karşıdaki köydeki bütün zombileri öldür ve bana silahlarını getir.
Anlaşıldı.
Ama sadece kılıç kullan.
Uyarı, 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 uyarı.
Allah dur, makine doluyor, makine doluyor.
Abi.
Bir saniye, şoklayacağım. Şok geliyor. Geldi.
Abi beyin yüzde elli sinyal veriyor ha, haberin olsun, beyni yanıyor bak.
Pili bitiyor, pili bitiyor. Robot Sakar, son görevi anladın mı?
Anladım.
Tamam, şimdi göreve başla.
Başlıyorum.
No, ne oluyor lan?
Abi.
Arkadaşlar.
Abi yüzde elliden yüz kırk dokuza düştü beyni.
Gel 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 şuraya gel. Bu iyice iç olmaktan çıktı. Ee, ne oldu? Duvara geldi. Kaldı burada.
Kır orayı kır. <gasps> Bomba yerleştiriyor, kaç kaç kaç.
Lan lan Allah. <gasps> İçeriye nasıl girdi gördün mü?
Gördüm.
Takıldı gene.
İmha ediliyor.
İmha ediliyor.
Vallahi imha ediliyor diyor arkadaşlar. Biz ne yarattık böyle, şuna bakın. <gasps> Vallahi öldürüyor hepsini.
Abi.
Pofuduk hepsini öldürüyor. Şuna bak. Manyak oldu, kafayı yedi.
İmha ediliyor.
Gözleri bembeyaz oldu arkadaşlar. Pofuduk iptal mi etsek hemen?
Abi vallahi yüzde kırk sekize düştü.
Şu paraları al bakalım benden.
Beyindeki hasar, beyindeki hasar çoğalıyor, bilgin olsun.
Beyindeki hasarı falan boş ver. Arkadaşlar silahları getirsin, hemen kapatacağız.
İmha ediliyor.
Aa.
Öldürdü hepsini. Tamam Pofuduk, makineden hemen çağır, buraya gelsin.
Robot sakar bebek geri gel beş, yedi, sekiz, on, on
Uyarı,
Geliyor mudur bakalım.
iki.
uyarı, imha işlemi çoğaldı. Uyarı, uyarı, uyarı.
Uyarı veriyor, uyarı veriyor. Gel Pofuduk gel. Şok cihazı lazım.
Abi ne şoku?
Aha.
Abi yirmiye düştü, beyni patlayacak çocuğun. Hastaneye götüremeyiz bak, ölür. Bunu iptal edelim.
Uyarı, imha ediliyor. Uyarı.
Abi çık.
Beni de öldürdü. Allah. Dur, şok cihazı vermeyi deneyeceğim.
Abi.
Uyarı, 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 imha
Robot sakar.
Kapatıyorum.
ediliyor.
Dur şok veriyorum.
Robot sakar kapat.
Verdim.
Kapat. dokuz, on beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Kapattım abi.
Şok verdim, şok verdim galiba. Dur dur dur.
Şok değil, kapattım.
Kapattın mı? Kafası niye böyle kaldı bunun?
Öyle kal, hareket ettiği için kaldı.
Tamam tamam dur. Arkadaşlar neyse, video umarım hoşunuza gitmiştir doktor ailesi. Daha fazla böyle video için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Biz bununla ilgilenmemiz lazım. Bir şey yaptık ve beceremedik, şu an düzeltemiyoruz. Neyse.
Düzeltemiyoruz.
Umarım düzeltiriz.
Abi ne olacak?
Yarın görüşürüz. Bilmiyorum, öldürsek mi acaba? O da olmaz.
Hayır saçmalama, kendisi de ölür. Aa, kodu vardı abi, bak yazayım mı?
Yaz yaz yaz, kodunu yaz sen. Arkadaşlar neyse, biz kodla uğraşacağız. Görüşürüz. Sağda solda video çıktı, onlara tıklayabilirsiniz. Yaz Pofuduk yaz. Ne yapacağız ya?